Selamlar, ben Cins. Sanatla tanışmam sanıyorum ilkokul, ortaokul yıllarına doğru gidiyor. İlk başta işte çizgi filmler, çeşitli dergilerdeki, kitaplardaki çizgi film karakterlerini tekrar yorumlamak, çizmeyle başlayan dönem. Sonra grafiti kültürüyle tanışmamla biraz daha şekillendi. Eğitim olarak grafik tasarımı ve sonrasında görsel iletişim tasarım master'ı yaptım. Bunların tabii ki de çok büyük bir bana katkısı olduğunu düşünüyorum. Sonuçta yaptığım çalışmaların temelini çok grafik bir dil oluşturuyor. Tabii asıl bu yaptığım şeyleri tamamen eğitimle açıklamaktansa biraz grafiti kültürüyle açıklamakta fayda var diye düşünüyorum. Tamamen çok erken yaşta beslendiğim o kültürün ve şu anda değişen dünya üzerindeki etkisiyle beraber biraz o akım ve kültürün paralelliğinde geliştiğini, ilerlediğini düşünüyorum. Farklı tekniklerde bir şeyler ürettiğim zaman hem daha motive oluyorum, hem daha yaptığım şeyin kendi içinde bir evrimleşmesini gözlemlemiş oluyorum. Mural ve sokak sanatına gelince dediğim gibi o hep etkilendiğim ilk çıkışı sağlayan o grafiti kültürünün etkisi. Heykeller de özellikle son dönem biraz daha yapmaya başladım. Hep bir yaptığım formların, çizimlerin 3 boyuta çıkmasını işte istiyordum. Umarım onun da devam edeceğim. Aklımda yeni çalışmalar da var. Bu sergideki çalışmalarımı hani teknik olarak yaklaşık bir 7-8 sene öncesinde de aslında yapmaya başlamıştım. Ya asıl çıkış mantığı yaptığım çalışmalar hep çizgi ve renk üzerine oturduğu için, yani aslında çizgi bütün bel kemiğini oluşturduğu için acaba onu çıkarırsam nasıl bir şeyle karşılaşacağım diye bir aslında arayış, denemeydi. Ve yapım aşaması da beni çok heyecanlandırdı açıkçası. Çok doğaçlama ve sürprizlere açık bir şekilde ilerliyor. Çok fazla bir öncesinde eskiz ve kurgu yapmadan rastlantısal bir şekilde, tesadüflere açık bir şekilde ilerliyor.